Ateşin Yakmadığı Adam. Bir demirci kızgın demiri eliyle tutuyormuş. Kendisine, bu mertebeye nasıl ulaştın, bu mertebeyi ne ile elde ettin diye sormuşlar. Demirci şöyle anlatmış. Ben bir kadına aşık olmuştum. Kendisiyle beraber olmak istedim. İstediğimi yerine getirmesi karşılığında ona mal teklif ettim. Kadın bana, benim kocam var, mala ihtiyacım yok dedi. Aradan bir müddet geçtikten sonra o kadının kocası öldü. Kendisine evlilik teklif ettim. Kadın, evlatlarımın küçük düşmesini istemiyorum diyerek teklifimi geri çevirdi. Kısa bir zaman sonra muhtaç duruma geldi. Bana haber göndererek kendisine yardımcı olmamı istedi. Kendisine, benim isteğimi yerine getirmedikten sonra sana hiçbir şey vermem dedim. Çaresiz olduğu için teklifimi kabul etmek zorunda kaldı. İkimiz bir yerde baş başa kalınca titremeye başladı. Kendisine, sana ne oluyor, niçin titriyorsun dedim. Bana şöyle dedi. Her şeyi gören ve işiten Allah'tan korkuyorum. Bunun üzerine onu bıraktım. Bana şöyle dua etti. Allah seni ateşten korusun. İşte o zamandan beri dünya ateşi beni yakmıyor. Allah'tan ümit ediyorum ki ahiret ateşinde de beni yakmasın. Her kim de Rabbinin makamından korkmuş, nefsini kötü arzulardan engellemişse, kuşkusuz onun varacağı yer cennettir. Naziat Suresi kırk ve kırk birinci ayetler.